Merhaba herkese. Bugün Bulgaristan'dan efsane bir sayılar teorisi sorusu çözeceğiz. Çok tatlı bir soru. Şimdi önce bir soruyu okuyalım. Hangi n'ler için, hangi pozitif tam sayı n'ler için öyle pozitif tam sayı m ve P Q asalları bulabiliriz ki bu şartları sağlayan Q eksi P m sayısını bölecek ve hem P hem Q n üzeri m artı biri bölecek. Şimdi öncelikle iki duruma ayıracağız. Birinci durum. N tek olsun. O zaman ne yaparız? Tabii bunu çözmenin bir sürü yolu var. Bir tane örnek vereceğim. P'yi iki alırız. Q'yu da sonra belirleyeceğiz. Daha belirlemeyeceğiz. Şimdi M yerine Q eksi ikinin bir katı olduğunu belirtmek için Q eksi iki çarpı K yazalım. O zaman ne olması lazım? iki Q'nun n üzeri Q eksi iki K'yı artı bir bölmesi lazım. Şimdi K'yı burada üç seçiyorum. üç çarpı K eksi iki olsun. Q eksi iki olsun M. Yani bu ne oluyor? N üzeri üç çarpı Q eksi iki artı bir. Şimdi n küp artı bir bunu bölüyor. O zaman biz şöyle seçelim. Q'yu iki Q böler n küp artı bir olacak şekilde seçelim. Böyle bir Q neden bulabiliriz? Bunu bir çarpanlara ayıralım önce. Öncelikle tabii şunu da demek lazım. N büyüktür bir. N eşittir bir için olmadığı görülebilir. Böyle P Q bulamıyoruz. N eşittir bir için P Q M yok. Çünkü niye? P ve Q'nun ikisi de iki olmak zorunda çıkıyor ama iki Q büyüktür P. N büyüktür bir ise ve N tekse Q asalı n kare eksi n artı bir bölsün. Böyle seçelim. Ki bu tek bir sayı. O yüzden bunun tek asal böleni var. iki de n artı bir bölüyor zaten. N tek olduğu için. Q'yu bu şekilde seçeriz. N'e göre. Ve her n için işte ne alıyoruz o zaman? M'i üç çarpı Q eksi iki alıyoruz. Q da n kare eksi n artı bir veren bir asal. Yani aslında P Q M şu oluyor. iki Q ve üç Q eksi iki. Öyle ki Q böler n kare eksi n artı bir. Şimdi ikinci duruma bakalım. N çift. Şimdi n çiftken P Q M'nin bulunmadığını ispatlayalım.
Öncelikle P ve Q'dan hiçbiri iki olamaz. İkisi de tek olmak zorunda. Çünkü n üzeri m artı bir tek. P, Q tek o yüzden. Şimdi V iki P eksi Q'ya bakalım. Buna alfa diyelim. V iki P eksi Q ne demek? P eksi Q'daki iki sayısı demek. Alfa tane olsun. P eksi Q değil, Q eksi P. Q daha büyük olduğu için. Şimdi silelim. Q eksi P. Şimdi Q eksi P eşittir iki üzeri alfa çarpı beta. Bunu böyle yazmayalım. M iki üzeri alfa çarpı beta şeklinde olacak. Çünkü iki üzeri alfa m'i bölüyor. Q eksi P böler M olduğu için M eşittir iki üzeri alfa çarpı beta. Alfa beta pozitif tam sayılar. Alfa büyük eşittir bir. Şimdi bunu yerine yazalım. Yani P ve Q böler n üzeri iki üzeri alfa beta artı bir. Buna neye eşit? N üzeri beta üzeri iki üzeri alfa artı bir. Yani P Q eşleniyle çarpıyorum. N üzeri beta üzeri iki üzeri alfa artı bir eksi bir oluyor. Yani bu şartı sağlaması lazım. Böyle P Q M bulunuyorsa. Peki bu ne demek? Fermat teoremini kullanıyoruz. Mesela sadece Q'yu elimize ele alalım. Q böler n üzeri beta üzeri Q eksi bir eksi bir. Bu ikisini kullanarak ne diyebiliriz? Tabi burada şu özelliği kullanıyoruz. P böler A üzeri M eksi bir. P böler A üzeri N eksi bir ise P böler A üzeri M N bu E B O B'u ifade ediyor. Eksi bir. Şuraya E B O B yazalım. İşte bunu da kullanıyoruz burada. O zaman Q neyi bölüyor? N üzeri beta üzeri Q eksi bir ile <clears throat> iki üzeri alfa artı bir ne bu? Eksi bir. Şimdi bu ne demek? Peki buradan ne geliyor? Şimdi bu E B O B iki üzeri alfa veya daha az olamaz yani. Bu E B O B'un tabi alabileceği değerler zaten bir, iki üzeri bir, nokta nokta iki üzeri alfa, iki üzeri alfa artı bir. Şunlardan herhangi biri olamaz. Neden olamaz? Çünkü diyelim ki bir tanesi oldu.
Ee, iki üzeri alfa olsun ya da işte buraya u diyelim. Q böler n üzeri beta üzeri u eksi bir. Ama aynı zamanda Q böler n üzeri beta üzeri iki üzeri alfa eksi bir. Alfa artı bir. Şimdi burası bire denk. Yani u iki üzeri alfayı bölüyor. Şöyle yazabiliriz. N üzeri beta üzeri iki üzeri alfa eksi bir denktir. N üzeri beta üzeri iki üzeri alfa bölü u, böyle yazmayalım. Üzeri u bölü üzeri iki üzeri alfa bölü u. Şimdi bu tam sayı. Bu da denktir. Buralar artı olacak. bir üzeri iki üzeri alfa bölü u artı bir denktir iki. Mod Q. Yani bu ikisinin birlikte olması bize çelişki veriyor. Q'nun ikiyi vermesi gerekiyor. Şimdi buradan sonra neye varıyoruz? Q eksi bir ile iki üzeri alfa artı birin E B O B'u iki üzeri alfa artı bir olmak zorunda. Diğer türlü çelişki veriyor. Yani buradan ne çıkıyor? iki üzeri alfa artı bir böler Q eksi bir. Tabii P ile Q'nun pek bir farkı yok. Aynı şeyi P'ye de uygulayabiliriz. Benzer şekilde iki üzeri alfa artı bir böler P eksi bir oluyor. Bu ne demek? iki üzeri alfa artı bir böler Q eksi P demek. Çelişki. Çünkü Q eksi P'deki iki sayısı alfaydı. Ama şu an alfa artı bir tane çıktı. Yani çelişki elde etmiş olduk. Ve burada kullandığımız ana özellik şu.
Mesela bunu kullanarak şunu da ispatlayabiliriz. P bir Fermat sayısını bölsün. iki üzeri iki üzeri n artı biri. O zaman P denktir bir mod iki üzeri n artı bir. Benzer teknikte bunu da ispatlayabiliriz. Aynı tekniği burada da göstereyim daha iyi anlaşılması için. İşlem ile çarpınca P böler iki üzeri iki üzeri n artı bir eksi bir oluyor. Ama aynı zamanda P böler iki üzeri P eksi bir eksi bir. Buradan P böler iki üzeri P eksi bire iki üzeri n artı bir geliyor. Buradaki E B O B iki üzeri U şeklinde bir şey ama U küçük eşittir n olursa sıkıntı çıkıyor. Mesela diyelim ki P böler iki üzeri iki üzeri U eksi bir olsun ve U küçük eşittir n. Ama biz şunu da biliyoruz. iki üzeri iki üzeri n artı bir. Bu nasıl yazılabilir? Eksi bir artı iki şeklinde. Ve burası P'ye bölünür. Çünkü iki üzeri iki üzeri U eksi bir, iki üzeri iki üzeri n eksi biri bölüyor. Bunu farklı şekillerde görmek mümkün. Buradan P böler iki çıkar. Bu da çelişki çünkü P zaten tek bir şey bölüyordu. iki olan ikiyi bölemez. Yani bunu yukarıda kullanmış olduk. Buradan çelişki elde ettik. iki kuvvetini bir arttırmış olduk. Yani n çiftken o yüzden çözüm gelmiyor. Ama n tekken P Q M üçlüsü bulunabiliyor. Bu da böyle güzel bir soruydu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.